Gülsuyu kendi sahasında Balkan Yeşilbağlar'ı konuk ediyor. Maç başladı, muhteşem bir atmosfer var Gülsuyu'nda. Abdülkadir yine baktı içeri. Orta geldi kale sahasına. Kafa çizgi üzerinde savunma. Atak sürecek. Mert'in vuruşu. Etten duvar ördü orada. Balkan Yeşilbağlar savunması. Hakan. Kale vuruşunu kullandı. Emirhan iyi kontrol. Pası Kadir. Uzak mesafe vuruşu üstten dışarıya. Son bir müdahale belirledi maçın hakemi, korner. Ziya. Kavisli bir orta kale sahasına. Vuruş çizgi üzerinde, savunma uzaklaştırdı topu. Türker işaret verildi. Türker'den orta, sert bir orta, kaleci boşa çıktı ve gol! İlginç bir gol. bir sıfır öne geçiyor Gülsuyu. Savunmadan çok büyük bir hata. Golü kutluyor Gülsuyu taraftarıyla birlikte. beş dakika daha izlenecek ilk yarıda. Abdülkadir sağ kanatta, Abdülkadir çevirdi. Ramazan kafa ayağından dışarıya. Hava toplarında etkili bir oyuncu Ramazan. Golcüyü gole çok yaklaştı yine. İşaret verildi. Ersel. Ersel'in vuruşu, kaleci harika kurtardı Hakan. İki güzel hareket. Korner. Eren baktı içeri. Eren pası sağ kanada. Orta Abdülkadir'den kale sahasında Enes bomboş kale önünde üstten dışarıya. Golle burun buruna geldi Enes Ocak. Eren bıraktı Mert. Soldaki boşluğu iyi gördü Efe'ye. Efe. Efe ortası. Savunma yükseltti topu. Hava topu mücadelesi Efe tekrar bir orta daha. Boşta kaldı. Abdülkadir'in vuruşu yukarıdan dışarıya. Out. Gole yaklaştı yine Gülsuyu. Taç. Enes son çizgide, Enes çevirdi topu. Ceza sahasında Türker'in vuruşu dışarıya. Yine etkili geldi Gülsuyu. Ceza sahasına uzun bir top, ters bir vuruş, kaleci Hakan dönen top, savunma topu kornere gönderiyor. İlginç bir an. Abdülkadir. Orta geldi kale sahasına. Yağız vurdu kafaya, atak devam ediyor. Mevlüt yerde, Mert ceza sahası içinde pası. Eren'in vuruşu harika kurtarış yine Hakan'dan. İki güzel hareket. Yağız baktı içeri. Yağız'dan orta. Penaltı noktasında Eren vurdu kafayı. Yandan dışarıya out. Ensar indirdi göğsüyle. Ensar yerde. Mert de çarpıştı orada. Tehlikeli bir atak. Eren vuruşu yerden direkt dibinden dışarıya.
Yağız üç oyuncu etrafında. Yağız yerde oyun sürüyor. Vuruş uzaktan Talha'dan kaleci Mehmet ve son düdük geldi. üç puan Gülsuyu Spor'un. Taraftarı ile birlikte kutluyor galibiyeti Gülsuyu Spor. Tribünlerde renkli anlar.